Merhaba arkadaşlar. Toplumda, bilhassa bizim muhafazakar kesimde, aslında toplumun tamamında e, tartışma olan konu olan bir mevzu var. Filistinliler Yahudilere toprak sattı mı, satmadı mı? Ee, İsrail güçleniyor. İsrail e, yüz uçakla birlikte İran'ı vurunca bu bütün devletler için şu günümüz tarihinde yüz uçak dünyadaki üç beş devletin aynı anda yapabileceği iş. Ee, ben demiyorum Türkiye'nin yüz büyük uçak, vurucu uçağı kaldıracak gücü yok. Bunu söylemem T C K ile de başım belaya sokar. Ee, bu konuyla da çok da bir bilgim yok. Ama İsrail yüz uçakla aynı anda İran'ı vurunca ses Türkiye'den, Erdoğan'dan geldi ve enteresan biçimde Erdoğan ve diğer yetkililer sıradaki hedef biziz, İsrail bizi vuracak dedi. İsrail güçlendiği zaman gücümüz de yetmeyince hemen Filistinliler ve Araplara çamur atıyoruz. İşte Filistinliler topraklarını sattı. Şimdi arkadaşlar e, az, bazı şeyleri karıştırabilirim. Yani yönetmelik, kanunlar, isimler karışabilir ama biz de e, iki dönem hem e, emlak danışmanlık eğitimi aldık hem de e, site ve bina yöneticilik kursları aldık. Biraz e, hukukta yaşadık, okuduk vesaire. Şöyle arkadaşlar, bir e, tapunun size verilmiş olması, bir arsanın tapusunun size verilmiş olması size bir e, kullanım, faydalanma hakkı verir. Tapu Necmettin Marmara adına e, yapılan tapu Muhammed Marmara'ya geçtiği zaman e, tapunun kullanım, arsanın kullanım hakkı el değiştirmiş olur. Mülkün gerçek sahibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani işte bugün Ruslar Antalya'dan yer alıyor diye o topraklar Rus topraklarını hükmü kazanmaz. Dolayısıyla insanlar ticaretlerine bakarlar. Büyük projeyi, büyük resmi avam görmez ki. Diyelim ki benim ihtiyacım var. Atıyorum bugün on trilyonluk bir arsam varsa biri parayı getirdiğinde ben ihtiyacımı görmek üzere arsamı satarım. Ha, bunun kafasında büyük bir plan var. Burada koloni kurmak istiyorlar. Biz buna bakmayız. Buna bakacak olan devlettir, Türkiye'dir, Osmanlı'dır. Yani budur. Ee, bir de arkadaşlar siz bir arsayı aldınız da e, o arsanın diyelim ki üç beş metre altından sonra size ait değildir. Üstü de vardır, üst gabarisi de vardır. Diyelim on metre yukarıdan uçağa geçirmiyorum, bura benim diyemezsin. Artı devlet bunu sana verdiği gibi de geri alır. Vay ruhsatlı yerlerimiz, zeytinliklerimize yerleşiyorlar, elimizden alıyorlar da diyemezsin. Mal devletin.